Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. 11T Pro'nun ne kadar kaliteli video, fotoğraf çektiğini gördük. Neye göre ne kadar kaliteli? 13 Pro Max ve Google Pixel 6 Pro'nun 14.000 TL olduğunu düşünürsek ki o fiyata satılıyor. 7.000 TL'ye yurt dışından getirilen 11T Pro'lar satılıyor. Yani tam iki katı fiyat farkı var. Kamerasal olarak iki katı mı? Hayır, öyle bir durum söz konusu değil. Hatta düşük ışık, özellikle öz çekimde 11T Pro diğer iki cihaza kök söktürdü. Bana göre öyle. Size göre bilemem. Durum bu. Fotoğraf konusuna gelir isek fotoğraf konusunda da yani iyi olduğu yerler var, kötü olduğu yerler var. Fakat aradaki fiyat farkını düşündüğümüz zaman, masaya bunu koyduğumuz zaman 11T Pro kamerasal olarak kesinlikle alınır. İncelemedeki fikrimle aynı fikirdeyim. Xiaomi'nin Lego gibi telefon üretip millete satmasından illallah geldi, almak bile istemiyorum. Kamerasal olarak 7000 TL verilir mi? Verilir. Neyse, konu başka yerlere gidiyor. Bu videodaki konumuz fotoğraflar hakkında bir şeyler anlatmak istiyorum. Bir de videolar hakkında bir şeyler anlatmak istiyorum. Kanalda yayınlanan. Öncelikle fotoğraflar hakkında şunu söylemek istiyorum. Şu an ekranda görüyorsunuz. Bu fotoğrafları ben sizlerle paylaşıyorum. Kanaldaki birçok fotoğraf karşılaştırması videoların altında açıklamalar kısmında fotoğrafların orijinal halleri var. Oradaki linklerden orijinal dosyaları indirin. Gerçek kalitedeki hallerine bakın istiyorum. Birkaç tane fotoğraf yapacağım. Hızlı hızlı üstünden geçeceğim. Hangi telefon nerelerde daha iyi onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bakın, bu fotoğrafı bilerek seçtim. Genel anlamda bu fotoğrafa bakarsak üçü de çok güzel fotoğraf çekmiş. Sadece 11T Pro yeşil alanlarda biraz soluklaşma yap. Peki anlatmak istediğim şey burada başka bir şey aslında benim. Detay konusu. Google Pixel Pro'nun detay kalitesini görüyorsunuz. Harika. Genel olarak Google Pixel 6 Pro diğer iki cihazdan hep daha detaylı fotoğraf çekiyor. Bu bir gerçek. Bakın 13 Pro Max biraz daha puslu. 11T Pro ise daha da puslu. 11T Pro'nun daha da puslu olmasının sebebi büyük ihtimalle OIS olabilir. OIS olmadığı için biraz böyle hafif oynamayı puslu hale getiriyor olabilir. Ya da yazılımsal olabilir. ACE yok mu hocam diyeceksiniz. Evet, ACE var ama ACE videoda devreye giriyor. Fotoğraf çekerken devreye girmiyor. Yani bu fotoğrafta anlatmak istediğim ana kalitede, yani ana kalite dediğim şöyle genel anlamda bakıldığı zaman üçü de çok güzel. Yani fark etmez. Üçünden biri olabilir diyorsunuz. Ama detay konusuna girdiğiniz zaman Google Pixel 6 Pro diğer iki cihazdan her zaman daha kaliteli ve detaylı fotoğraf çekebiliyor. Tabi istisnai durumlar olacaktır ama sonucu bu çok değiştirmiyor. Benim gözümde artık Google Pixel 6 Pro, Huawei Mate 40 Pro, P40 Pro kalitesinde net fotoğraflar çekebiliyor. Yani onlar kadar kaliteli ya da net midir onu bilemem ama onlara yakın diyebiliriz. Bu fotoğrafta da iPhone'un kalitesini anlatmak istedim. Çünkü iPhone insan teninin olduğu fotoğraflarda, yani portrelerde öyle söyleyelim, insan teni varsa teni daha güzel renklerde çekebiliyor. Bazı istisnai durumlar olabiliyor iPhone'da ki biz bunu çok yaşıyoruz. Mesela ben kendimi çekerken güneş ya da güneş ışığı ya da bir ışık vuruyorsa yüzüme benim ten rengimi çok acayip yapabiliyor. Ama mesela şimdi burada detaya gireceğim. Şöyle baktığımız zaman yani iPhone diğer iki cihazın bayağı üstünde ten rengini yakalayabilmiş. 11T Pro'da bakın gene bir puslanma var. Yani bu ya yazılımsal ya da OS olmadığından kaynaklı. Google Pixel 6 Pro evet çok detaylı çekmeye çalışmış. Daha kırmızımsı çekmiş ama buradaki ten rengi iPhone'da olması gereken gibiydi. Umarım <laughs> arkadaşım da şu an bu videoyu izliyordur ve kendine bakıyordur. Detay konusuna gelirsek gene Google Pixel 6 Pro daha detaylı bir fotoğraf çekmiş. Dediğim gibi az önce Google Pixel 6 Pro genel anlamda hep diğer iki cihazdan daha detaylı fotoğraflar çekebiliyor. Çok fazla insan figürü çekiyorsanız iPhone 13 Pro Max insan yüzünü, deriyi daha güzel renklerde çekebiliyor. Bu fotoğrafta da 7T Pro'nun bir üstünlüğünü anlatmak istedim. Aslında bu bir üstünlük değil. İşte 7T Pro kimi yerde birdenbire diğer iki tane telefonu alaşağı edebiliyor. İşte şekil A'da olduğu gibi. Zor bir fotoğraf. İç mekan gölgeli, dış mekanda güneş var, dışarıda gökyüzü bulutlar var. 3 telefon da bunu güzel bir şekilde çekmiş ama yan yana koyduğumuz zaman 7T Pro diğer iki telefonu alaşağı etmiş vaziyette. Böyle baktığımız zaman kesinlikle 7T Pro mükemmel çekmiş diyorum. Fakat detaya girdiğim zaman evet Google Pixel 6 Pro hem renk konusunda hem de detay konusunda diğer iki cihazdan ayrılmış oluyor. Ama detaya girdiğimiz zaman bu böyle. Özellikle mesela şuradaki detayı göstermek istiyorum. Bakın Pixel 6 Pro'yu görüyor musun? Ne kadar zor bir yer burası. Bunu bile göstermeye çalışmış. Pixel 6 Pro'yu evet detay konusunda videonun başından beri söylediğim gibi ayrı bir sınıfa koyuyorum. Ama burada önemli olan detay değil. Burada önemli olan fotoğrafın genel kompozisyonu ve kompozisyon olarak anlatmak istediğimi 7T Pro çok güzel bir şekilde anlatıyor. Neden bu fotoğrafı seçtim? İşte 7T Pro 7000 TL'lik fiyat bandını düşünürsek 14.000 TL'lik iki tane cihazı işte böyle yapmış oluyor. Böyle durumlar olmuş olabiliyor. Bir de öz çekimde bir şey göstermek istiyorum. Öz çekim kamera kalitesini göstermek istiyorum. Şimdi öz çekimde böyle baktığımız zaman 7T Pro'da bir puslanma var. Yani böyle sanki bir filtre varmış gibi önünde bir netlik kaybı var. Yani bir canlılık yok. Detaya gireceğim bakın. Bakın detaya girdiğimiz zaman ne demek istedim çok net bir şekilde anlaşılıyor. iPhone 13 Pro Max gene insan figürü var burada. Muazzam çekmiş. Ve öz çekim kalitesi gerçekten çok iyi 13 Pro Max'in. Google Pixel ona pek yaklaşamıyor, öyle söyleyeyim. Hadi yaklaşıyor diyelim, tamam yaklaşıyor ama 13 Pro Max ayrı bir dünya takılmış. 7T Pro Xiaomi'nin klasik sorunu, yani Xiaomi'nin en baba cihazını da alsanız 30 bin liraya da bir cihaz yapsa öz çekim kalitesi bu olacak. Bir gün belki tabii ki olur ama bu kafayla bu zihniyette olamayacak gibi gözüküyor. Çünkü yıllardır bu kalitede çekiyor. Böyle puslu, bulanık bir görüntüde çekiyor öz çekimi.
iPhone'a bakar mısınız ya? Yani yüzümdeki bakın kıllar, tüyler, noktalar, küçük damarlar, ya her şey belli. 13 Pro Max portre hem ana kamerada hem öz çekim kamerasında harika. Öz çekimde zaten olay insan yüzünü çekmektir ve iPhone boy boy fark atmış. Hadi Google Pixel'e göre boy boy değil ama 7T Pro'ya göre boy boy fark atmış. Şimdi bu fotoğrafta aydınlık ve karanlık olan yerler var. Aydınlık olan yerler, ışığın vurduğu, ışığın olduğu yerler bayağı aydınlık ama o mavi arabanın olduğu yer bayağı gölgede kalmış oluyordu o araba. Hani insan gözünden daha iyi çekmiş bir kere üçü de. Yani insan gözünden daha iyi görüyor. O bir gerçek. Yalnız şu fotoğrafa baktığın zaman üçü de birbirine ne kadar yakın değil mi? Yani benziyorlar birbirine. Yani Google Pixel 6 Pro ile 7T Pro birbirine yakın. Kalite ne kadar birbirine yakın değil mi? Yani 7000 TL'lik 7T Pro'dan bahsediyoruz. 14.000 TL'lik iki tane cihaza karşı. Yani düşük ışıkta da kalitesi 7T Pro'nun çok güzel. Ben ilk videomda 7T Pro için şey söylemiştim. Gerçi videolarda da bunu anlatıyorum. Düşük ışıktaki kalitesini beğenmedim demiştim. Çok koyu olan yerlerde patlıyor 7T Pro. Ki videolarda zaten ana kamerada bunu gördük. Şimdi ışığın çok az olduğu yerlerde patlıyor dedik. Evet patlıyor ama video kaydında patlıyor. Mesela şu an bir fotoğraf çektim. Şu an ışık çok az. Çok az. Çektiğimiz fotoğraftaki araba siyah. Yani görünmesi zor bir objeydi. Şimdi böyle baktığımız zaman ortadaki 13 Pro Max çok canlı, çok güzel gözüküyor. Google Pixel ondan sonra geliyor. 7T Pro onlardan sonra geliyor. Evet, 7T Pro bu sıralamaya göre daha sonda gözüküyor ama çok kötü. Hayır. Detaya girelim. Bakın detaya girdiğimiz zaman arabanın böbreklerini görüyorsunuz. Yani <laughs> böbrek dediğime bakmayın. Ön pancur. Böbrek diyoruz biz oralara. Arabanın ön pancurundaki detaylar 7T Pro'da daha fazla gözüküyor. Daha fazla aydınlatmaya çalışmış. Düşük ışıkta 7T Pro'da bu böyle var. Diğer iki cihaza göre hep böyle daha fazla aydınlatmaya çalışıyor. Hani bu da bazı yerlerde kötü sonuçlar doğurabiliyor. Mesela yerdeki detaylar falan kaybolmuş. 13 Pro Max'te detaylar çok iyi. Diğerleri böyle bakıldığı zaman daha güzel çekmiş gibi bir hali var. Bir de böyle düşük ışıkta ışıkların olduğu bir yeri çekmek istedim. Hani böyle neon ışıkları falan olur ya, oraları acaba nasıl detaylı çekecek makineler, onları görmek istedim. Şöyle bakıldığı zaman 3 fotoğrafta güzel diyorsunuz. Yani birinin birinden üstünlüğü yok gibi duruyor. Fakat şöyle detaya girdiğimiz zaman işte Google Pixel 6 Pro hem netliğini konuşturmuş hem de düşük ışıktaki kalitesini konuşturmuş burada. Burada iPhone 13 Pro Max'in de önüne geçmiş. 7T Pro bunların gerisinde kalmış. Yani çok kötü mü? Yani çok da kötü değil. Hani yerden yere vuracak gibi bir durum söz konusu değil. Gayet iş görür bir fotoğraf. Özellikle normal açıdan baktığımız zaman. Ve bir daha söyleyeyim, 7000 TL ve 14.000 TL'lik cihazlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla her fotoğrafta 11T Pro daha iyiymiş gibi düşünebiliriz.
Çünkü fiyat farkı çok fazla. 11T Pro'yu yerden yere vurulan bir fotoğrafta işte bu zoom kalitesi. Zoom kalitesi yok. Gerçekten yok. Diğer iki cihazın zoom kalitesi 11T'ye göre bayağı iyi. Yani detaylı baktığımız zaman gerçekten 11T Pro zoom olarak bayağı kötü. Kaldı ki şu an düşük ışıkta çekildi. Gece modunda çekildi. Yani titreşim illaki hafiften vardı. Ona rağmen Google Pixel 6 Pro'nun kalitesine bakar mısınız? Gerçekten takdir ediyorum. Uzun pozlama yapıyor ve kalite bu şekilde. Fotoğraftan sonra Google Pixel'in düşük ışıktaki kalitesi benim için diğer iki cihazın bayağı üstüne geçti. Bir de detay kalitesi de var. Onu da koyduğumuz zaman gerçekten harika fotoğraflar çıkmış oluyor. Google Pixel 6 Pro'da, tabii 7T Pro'da zoom kalitesi olmadığı için gündüz çekimlerinde de böyle zoom olarak düşük kalitede, gece çekimlerinde daha da vahim bir duruma düşmüş oluyor. Şimdi videolar hakkında da şunu söylemek istiyorum. Yayınladığım videolar normalde 4K. Ben 4K olarak YouTube'a attım. Neden 1080p oldu? Neden 4K yayınlamadı bilmiyorum. Tabii 4K olmadığı için de düşük ışık videoları biraz çamur gibi bir hale gelmiş. Bakın şu an 4K olarak ben açtım ve videoyu izliyorum. Ve şunu demek istiyorum. Belki videoları izleyenler atlamış olabilirler. 7T Pro öz çekimde kesinlikle diğer iki cihaza göre benim için harika video çekmiş oluyor ki şu an izliyorum videoları. Google Pixel 6 Pro noise'li, kabak gibi gözüküyor. 13 Pro Max 11T Pro'ya göre biraz daha puslu bir video kaydı var ama 11T Pro'nun video kaydı çok hoşuma gitti. Bir de şöyle düşük ışıkta bir yer yakaladım. Onu size göstermek istiyorum. Bakın bu nokta, tam burada durdurduğum videoyu üst taraftaki ağaca bakarsanız 11T Pro'nun ağacı pek aydınlatamadığını göreceksiniz. Google Pixel 6 Pro çok iyi aydınlatmış. 13 Pro Max 11T Pro'ya göre biraz daha iyi aydınlatmış. Yani 11T Pro ışığın hiç olmadığı yerlerde ya da çok az olduğu yerlerde gerçekten patlıyor. Biraz sonra ana kamerayı göstereceğim. Ana kamerada daha da çok patlıyor. Ama bu durum fotoğrafta geçerli değil. Videolarda geçerli. Bilginiz olsun. Yani bu telefonu alacak olan kişilere bir ön bilgi olsun. Bu tip ince detaylara dikkat edin video çekerken. Evet bakın ana kamerada ışığın çok az olduğu, gene aynı ağacın olduğu yerler. Aradaki farkı görüyorsunuz. Gerçekten ışığın az olduğu yerlerde 7T Pro çok kötü bir hale gelebiliyor ki geldi işte buralarda. Ama ışığın yeterli olduğu yerlerde, gene akşam olmasına rağmen ışığın yeterli olduğu yerlerde işte şekil A'da olduğu gibi inanılmaz detaylı bir video çekebiliyor 11T Pro. Kaldı ki diğer iki cihazdan bana göre daha güzel bir video kaydı yapmış oluyor. Evet dostlar, durum bu. 11T hakkında bir şeyler konuşmak istedim. Bir de diğer iki cihaz hakkında da bir şeyler konuşmak istedim. Bu videonun sonunda ne anlamış oluyoruz? 13 Pro Max genel anlamda güzel ama insan figürü olduğu yerlerde Diğer cihazların biraz daha önüne geçmiş oluyor. Google Pixel 6 Pro fotoğraf konusunda genel olarak daha kaliteli fotoğraf çekiyor. Piksel kalitesi daha iyi, daha net. Dinamik kontrastı da gerçekten çok güzel. 11T Pro öyle anlar oluyor ki diğer iki cihazı bir anda alaşağı edebiliyor. Fiyatını düşündüğümüz zaman hele ki bayağı alaşağı edebiliyor. Diğer iki cihaz kendinden utanıyor. Düşük ışık video kalitesinde de hem ön kamera hem arka kamerada ışığın yeterli olduğu yerlerde çok iyi. 7000 TL'ye alır mıydım? Malzemesel olarak elimde tuttuğum zamanki hissiyatı çok iyi olmadığı için 7000 TL'ye gene bu cihazı almazdım. Evet, kamerasal olarak belki Mi 11'den de daha iyi olabilir bu cihaz. Ben gene de gider Mi 11 alırdım. Bu benim kendi kişisel zevkim. Sizin zevkiniz farklı olabilir. Sonuçta ben testleri gösteriyorum ve kararı sizlere bırakıyorum. Yani kararı verecek olan son kişi her zaman sizsiniz. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.